Kötü tatlım ben ülkedeki en ünlü götüm haklısın Abdu Şaynur gibi içimi bayma. Çirkinim o da bir içim hala. Peki neden 50 kişiyi savcıya verip açmıyormuş bana telif için dava bile söyle dövüşmem ben sen ya da Demet gibi. Ona bulaşacak tek müzik bendeki bak o yüzden tek dönüş benden. İkile gibi düşmüyor silahım belden. Gel bunu çek kamera gel gel. Pop piyasası bitmiş lan. Gel bunu çek kamera gel gel. Pop piyasası bitmiş lan. Korkuları ender hatta Rain Man. Ağla durma ağla bile olamadın Aynur kadar ha. Teyze sen de ağla durma ağla bile olamadın Aynur kadar ha. Teyze sen de tipten bayı saçma sevgilim maymunsa hala. Adını kodumun ara formun etti. Hepsinden hadise gibi düm tek tek.
Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi.
Kan sahibi, herkes şahidi. Ölse de 3 gün sonra yükselir İsa gibi. Kan sahibi, herkes şahidi. Bana müebbet dayanmaz mürekkebime yürek pek. Attığım taşlara tüfek denk. Çünkü ben yazınca ses çıkacak hepsinden hadise gibi düm tek tek. Mermi manyağı yapacağım olacak hepsi XXX. Ototune Türkçe rapi bitirmişmiş. Türkçe rap 2005'miş. Peki niye beni çağırıyorsun alagavatlar gibi deyip hadi gel şunları sik geç git.